Değerli dostlar, ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, şimdi anlatmak anlatmaya çalışacağım akıllı vana denilen uzaktan kumandalı telefonunuzdan kontrol edebileceğiniz bir vana. Ee, bu vana ne işe yarıyor? Ee, evde doğalgaz, su gibi vanalarınızı açıp uzaktan komut vermeye, kontrol etmeye yarayan bir vana. Evden çıktınız, ee, arkadaş e, acaba suyu unuttum mu? Doğalgazı kapatmayı unuttum mu? Ee, bizim mühendis arkadaşlar bunu da düşünmüşler. Pimpirikli vatandaşlarımız için veya tedbirli vatandaşlarımız için buna da bir icat mucit yapmışlar. Şimdi ben bunu e, şeyde kullandım, e, tarlamda kullandım. E, tarladayım. E, tarla ile evimin arası altmış kilometre mesafe. E, sürekli git gel. E, malumunuz masraflar arttı. Biz de emekli olduk, artık çalışmıyoruz. Emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla masrafları biraz kısalım dedik. E, bu zımbırtılar dokuz yüz elli liradan başlıyor. bin dört yüz bin beş yüz liraya kadar farklı farklı sitelerde rakamları var. E, benim bahçemde e, internet var, Wi-Fi. Xbox denilen bir e, takım alet aldık. Burada internetimiz var, yüz elli gigabayt aylık. İşte ödemesi de şu bugünlerde beş yüz beş yüz elli lira civarında. E, drone kameralarım var, kameralarımı çalıştırıyor. E, dolayısıyla bundan faydalanmak lazım. Aylık beş yüz lira <clears throat> para veriyoruz. E, buraya işte ayda e, iki sefer, üç sefer geliyoruz, dört sefer geliyoruz. Bir gün iki gün kalıyoruz. Onun için e, değmez e, gibi düşünebilirsiniz ama evimden ben kameraları da seyrediyorum. Bahçeye gelen giden var mı? Eşyalarımıza dokunan var mı falan filan diye. E, dokuz on tane kamera taktık buraya. E, güneş enerjisiyle besleniyorlar doğal olarak. Neyse, şimdi bu vana e, Wi-Fi ile çalışıyor. Eğer bahçenizde internetiniz varsa şöyle açayım biraz. E, bunu açıp kapatabiliyorsunuz. E, bunun Smart diye bir e, programı var. E, kendisinin de ismi zaten Smart. E, isterseniz buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi buradan kontrol edeceğim. E, videoya ekleyebilirsem şeyini de. Bu otomatikman böyle vanayı kapattık şu an. Damlamalarımıza su gitmiyor. Şu anda açıyorum.
Şu an açılıyor ve damlamalarıma su gidiyor. Birazdan damlamalarımı da tekrar kontrol edeceğim. Ee, bu deponun çıkışında, bir de deponun girişinde var bundan. Deponun girişini de göstereyim size. Bu on beş tonluk su bidonu. Ee, yukarıda bir yine on dört on beş tonluk ya da yirmi tonluk su kuyumuz var. Oradan mail yardımıyla sürekli bu kuyumuz doluyor. Şurada gördüğünüz gibi ben ihtiyaç dahilinde bu kuyu dolduğunda burayı kapatıyorum. Burayı kapattıktan sonra da aşağıdakini çıkışı açıyorum. Bu giriş. Girişi kapatıyorum. Çıkışı açıyorum. Şu da bizim e, dom kameralarımız. Daha kablo olayını tam e, şey yapmadık. E, söyle şunu. E, düzgün yapmadık. Bunu kışa saklıyoruz. İşlerimiz bitince tarlada. Bunlar da bir hijyen, bir sağlamlık getireceğiz. Drone kameralarımla evden kontrol ediyorum kuyunun dolup dolmadığını. Şöyle de yapabilirsiniz. Eğer otomatik buraya şamandıra da koyabilirsiniz. Daha önce burada şamandıra vardı. Şamandıra kuyu dolduğu zaman otomatikman kapatıyordu suyu ve yukarıdaki kuyuda birikmesini sağlıyordu. Şimdi bunu da bir açıp kapatalım. Bunu da görün. Şuradan şöyle. Çok güzel bir alet. Ee, evi bahçesine uzak olanlar için e, mükemmel bir şey. Gelip gitmede sıkıntı yaşayanlar için çok harika. Yani eviniz uzak tarlaya sulama yapmanız gerekiyor. Sulama yapmanız gerekiyor ama e, eviniz uzak, masraflar arttı. Yetişemiyorum. Git gel git gel git gel. E, artı bir yorgunluk vesaire. Burada eskiden bir şey vardı. Farmville diye bir oyun vardı. Farmville'ye döndük. İstediğimiz gibi buradan yönetebiliyoruz. Evimizden yönetebiliyoruz. Yani bulunduğumuz yerden. E, tarlada işte ne bileyim tatile gideceğim. Sulama yapamadık. Eyvah, ağaçlar ne oldu? Fideler ne oldu? Yazık günah, bir dünya masraf yaptık. Gübre attık vesaire. Budama yaptık. Ürün zamanı ürün alamadık. Neden? İşte yeterli sulama yapmadığımız için. Şimdi bununla bir problemimiz kalmadı gibi. Yani problemimiz çok. Bir de çapa yapan bir alet bulsak uzaktan böyle tarlayı bir çapa yapsa daha harika olur tabii. Hiç gelip gitmek konusunda E, otomatik bir de gübre tesisatı yaparsın buraya. Damlamadan verirsin gübreni de. E, ondan sonra bir çapa olayı kalıyor. Gördüğünüz gibi ufak bir kaza geçirdik traktörle. Şu an traktör tamirde. Çapa gecikti. Kimi yerlerini yaptık, kimi yerlerini yapamadık, o zaman kaldı. Neyse işte bu çok güzel bir olay. Hepinize tavsiye ederim. Ee, eğer e, tarlanızda elektrik, Wi-Fi varsa bunu alın ve kullanın. Gördüğünüz gibi damlamalarıma su geliyor. Ee, çok da güzel. Bol bol sulayabiliyorum arazimi, e, ağaçlarımı. Ee, elektrik bir, Wi-Fi iki. Buna, e, bu sisteme Arduino'yla, Arduino mı değil, Arduino'yla e, komut veren arkadaşlar var. E, yani şöyle diyeyim, e, zamanlama ayarlıyorlar. İşte e, on iki saatte bir benim tarlam sulansın diye komut veriyor. O musluk açılıyor. Tekrar kendi otomatik kapanıyor. Ama dediğim gibi e, bir sistem kuruyorsunuz, tam kurun. En güzeli e, bunu şeye de adapte edebilirsiniz. Otomatik şu e, tarlalarımızın başında sulama vanalarına da entegre edilebilir diye düşünüyorum. E, Arduino işte şu saatte su ver, bu saatte suyu kapat. Ama mutlaka kamera şart. Kamera olmadan olmuyor. E, ne durumda olduğunu sistemin görmeniz açısından böyle damlamalarımızdan su gördüğünüz gibi bol bol cevizlerim sulanıyor. Bu sene işte beş yaşında biraz bazı şeyleri geç kaldık. Geçen senelerde çalıştığımız için bakamadığımızdan cevizlerimize bu sene tam manasıyla bir bakım, sulama, gübreleme yapabildik. yüz elli iki yüz kilo ceviz ya çıkar ya çıkmaz. İşte ama sonuçta böyle bir sistem var arkadaşlar, bilin. Ee, internette akıllı vana diye arattırabilirsiniz. Bir de bunların şey var, e, bizim yerli malı versiyonlarımız var. Onlar şu anki fiyatla yaklaşık <clears throat> sekiz buçuk lira sadece e, makineyi veriyorlar. Tabi onda e, şöyle, o sistemde ayrıyetten e, telefon kartı takmanız gerekiyor. Telefon kartı da e, ayrı bir hat almanız gerekiyor. Onunla çalışıyor. E, fiyat biraz yüksek, sekiz buçuk dokuz bin lira gibi. Ama bu, bu sistem E, yaklaşık işte bin lira gibi düşünürseniz, musluğu da iki yüz lira gibi düşünürseniz bin iki yüz lira bin üç yüz liraya bir maliyeti var. Artı Wi-Fi. Wi-Fi'yi unutmayın. Wi-Fi olmazsa bu zımbırtı çalışmaz. Ee, çalıştırmak için dediğim gibi Arduino takmanız gerekiyor. Arduino'da açıkçası e, bu, bu konularda pek fazla iyi değilim. Ben de deneye yanıla yapıyorum. Bunu yaklaşık ben bir, bir ay falan oldu kullanmaya başlayalı. Gayet de memnunum. Ee, tabii sistemi oturtasıya kadar bayağı bir şey zaman geçti. Ee, ufak tefek sıkıntılar oldu. İşte bunu bağlarken e, şeyi çok abartmamak gerekiyor, vananın büyüklüğünü. Vananın büyüklüğünü abartırsanız şey e, çok sıkı vana alırsanız çalışmıyor diyebilirim. Biraz küçük vana alıp, yani e, otuz iki parmak, ben otuz ikilik kangal boruya taktım bunu ama otuz iki kangal borunun e, olan vanalar şey geldi, biraz sert geldi. Çünkü doğalgaz vanası diye yapıyorlar bunları herhalde. Aşırı sert olduğu için şey e, vana zorlanıyor. Açıkçası yazık günah dedik. E, biraz küçültelim dedik. Olsun, geç versin vana dedik. E, geç dolsun dedik tankımız veya damlamalarımıza biraz az su gitsin dedik. E, dolayısıyla en sonunda uydurduk. Yaklaşık işte dediğim gibi bir ay oldu. Deneme yanılma usulüyle şu an sistem güzel çalışıyor. E, fazla makineye de vana, akıllı vanaya da yüklenmemek gerekiyor. E, tabii ot doldu her taraf. Suyu görünce şaha kalkıyorlar. Evet. Ee, böyle bir şey var. Bilginiz olsun. İşine mutlaka yarayan olur. Yine sorusu olan olursa yanıtlamaya çalışırım. Bildiğim kadarıyla. Mesela burada bir suyum var benim. Yaklaşık yetmiş seksen tonluk. Bunu çok fazla kullanamıyorum. Su pompasıyla belli bir yere kadar çekiyor. Ondan sonra bırakıyor. Ama bunu her zaman ben yedek tutuyorum burada. Yedek elimde su olsun. Bazen burada su sıkıntısı yaşıyoruz. Ee, su sıkıntısı yaşadığımızda bu depoyu, e, kuyuyu kullanıyorum. İşte gördüğünüz gibi böyle. Önümüzdeki sene bu damlamalar değişecek. Bu sene daha idare etsin dedim. Yani sonuna kadar açıyorum böyle ki faydalansın ağaçlar. Susuz kalmasınlar.
Susuz kalmasınlar. Açalım. Suyumuz varken beslensin. Hayvancıklar mi diyeyim, bitkicikler mi diyeyim. Sulanmayan ağaçlarımız bakın böyle kuruyor. Ee, kuruyor demeyelim de önümüzdeki sene de şu damlama olaylarına bir biraz daha üstüne gideceğiz herhalde. Bunlar tam olmadı. Bir profesyonel bir destek alacağız bu damlamalardan. Nasıl olsa her şeyimiz var. Profesyonel destek olmayınca olmuyor. Tabii ustasını da bulmak lazım. Memlekette usta bulmak da çok zor. Her şey parasal artık. Paraya döndüğü için maalesef işini layıkıyla yapan adam bulmak iyice zorlaştı. İnşallah birileri denk gelir de uygun fiyata güzel bir işçilik yapar. Bakın böyle suyu gördü mü bütün yabani otlar. Şimdi buraya ızgara çekilecek. Çapa yapılacak. Yani damlamanın da bu sorunu var. Belli bir basınç olmadı mı ilk hareketi vermeniz gerekiyor. Bu on beş tonluk bizim tankımız da belli bir basıncı yakalamıyor ya da benim damlamalar eskidi artık, önümüzdeki sene değiştireceğiz onları da. Damlama memelerini. Yani şuraya bak arkadaş. Evet. Şimdilik iyi günler. Bol kazançlar çiftçi arkadaşlar. Allah işinizi rast getirsin diyelim.